Piano Sonata'da yerini aldı. Beyaz Bayrak iki bin on yedi yılı erkek tay deneme koşusu için havada start verildi ve bu önemli mücadele başladı değerli yarışseverler. Öndeki kalabalık liderlik mücadelesinden şimdi tempo yükselten on bir numaralı Yenilmez galip ayrılmayı başardı. Yüksek tempoda farkı iki buçuk boya kadar çıkardı. Peşine bin dört yüzün hemen sonrasında dokuz numaralı Seyyah takılırken bariyer dibinde üçüncülükte on numaralı Ulan Bator var. Hemen dışından beş numaralı Here to Fly doldurup önlere gelmeye çalışıyor. Bir buçuk boy kadar geride dış kulvarda altı numaralı oğlum Berat'ı izliyorum. Onlar iki boy kadar gerisinde bariyer dibini tercih eden isim sekiz numaralı Piano Sonata. Hemen dışında ortada iki numaralı Copperfield var. Copperfield'ın dışında pozisyon olan yedi numaralı Pershing. iki buçuk boy kadar geride iç kulvara yakın dört numaralı Grey Cloud. Grey Cloud'un hemen dışında bir numaralı Baba Doğan. iki buçuk boy kadar geride üç numaralı Eskayra şeklinde. Erkek tay deneme koşusunda son viraja doğru yaklaşıyoruz. on bir numaralı Yenilmez üç dört boyluk liderliğini koruyor. dokuz numaralı Seyyah takipte. iki boy kadar geride üçüncülüğe içeriden on numaralı Ulan Bator hamle yaptı. Hemen dışında yerini kaybetmedi. beş numaralı Here to Fly iki boy kadar geride. beşincilikte yer tutan isim sekiz numaralı Piano Sonata iki buçuk boy kadar geride. İç kulvarda Copperfield var. Hemen dışında altı numaralı oğlum Berat'ın doldurup önlere gelmeye çalışıyor. iki boy kadar geride iç kulvara yakın yedi numaralı Pershing sahasında dört numaralı Grey Cloud dışında bir numaralı Baba Doğan içlerinde üç numaralı Eskayra sırasıyla açık grup bir mücadele erkek tay deneme koşusunda son düzlüğe çıktık. Farklar azalmaya başladı. Pistin ortasına Here to Fly geldi, liderliği aldı. Hemen içinde Ulan Bator var, aralardan yedi numaralı Pershing çıkmaya çalışıyor. Bariyer dibini ise iki numaralı Copperfield tercihledi. iki yüze doğru gidiyoruz. Pistin ortasından şimdi yedi numaralı Pershing yürüdü. Liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dışarıdan sekiz numaralı Piano Sonata'nın atakları var ancak sonlarda artan temposuyla son yüz geçilirken erkek tay deneme koşusunda şampiyonluğa koşan isim yedi numaralı Pershing ve koşuyu sekiz numaralı Piano Sonata önünde o kazanıyor. on numaralı Ulan Bator üçüncü oldu. üç numaralı Eskayra tabelayı tamamladı değerli yarışseverler. altıncı koşu açık grup bir mücadele erkek tay deneme koşusunu Sayın Kamil Kayaoğlu'nun sahibi oldu. yedi numaralı Pershing jokeyi Halis Karataş'la kazandı.